Abi Kızılay'ın ortasında var ya.
Bir şey yok oğlum. Kanka ne Kızılay'ın ortası neyse.
Utanıyorum ya, utanıyorum ya. Kanka millet bakıyor ya aman.
Hey yo heads up what's up arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber süper bir vlogdayız. Bugün bir et...
Ben bağımsız takılıyorum.
Gel la gel.
Kanka millet bakıyor bakıyor.
Bugün bir etkinliğimiz varmış. Ne etkinliği? Ee, ne?
Ama oğlum Kızılay'ın ortasında.
Kaykay, kaykay neydi la?
Ne bileyim kuzen. Beni, beni götürüyorsunuz. Beni aldınız ama.
Skype yok, Türkçesi la.
Hayırdır la? Kanka öpüşecek gibi gelme bana böyle.
Neyse arkadaşlar, bu varmış, tamam mı? Yemek verelim, bunlar bir doysunlar.
Ben çok açım.
Ondan sonra hep beraber şey geçelim. Adı neydi? Kore'ye. Ta Kore'ye gideceğiz. Ama yemeği siktir et.
İyi tamam hadi.
Yemeği siktir ettik arkadaşlar. Şu an hep beraber Heyrisler.
Tamam. Kam
Telefon çalıyor yeğenim.
Yeni Heyrisler arkadaşlar. Telefonum çalmıyor. Tamam mı? Mikrofonu ver. Hak etmiyorsan mikrofonu. Mikrofonu ver.
Kaskımı geri ver! Yeğenim al mikrofonu.
Polis, ıhlan, çok hızlı arabam.
Arkadaşlar bunları boş verin de benim o otuz milyon kırk beş milyon olan gözlük tekrardan taktım.
ya kanka beni metroda çekmeyin la. Ben utanıyorum kanka metroda amına koyayım ya.
Bu ne diyor oğlum? Ben yüz bin takipçiliyim, çok seviyorum metroyu.
Muti nerede lan?
Overthinkliyorum.
Yağız Dilbaz ileride amına
Muti nerede lan?
Ben overthinkliyorum metroda.
koyayım. Metroya mı bindi? Metroya mı bindi diyecekler ya.
Korktum amına koyayım.
Ben metroda overthinkliyorum.
Bir tane şey gördüm.
Aşkım Allah aşkına altı kırk beşte falan sahneler
By the way.
Amca mı gördü?
Vallahi amca gördüm.
E.
ben şu an me metroda gözüküyor.
Ha.
Taşa yürüyordu.
Vay be.
Nasıl yürüyordu?
<laughs> Arkadaşlar bundan ses geliyor mu?
Kredi kartı.
Geç yeğenim.
İnternetin varsa bana atsana. Ya bak yani. Yok mu internet? A K'de yüz bin takipçi. Bakayım, ben bakmadım biliyor musun?
Nerede ineceğiniz mi?
Bostan kapı kapı peşim ve Bostan Kovboy Magnum eşkıya. Santim santim sırayla Dalton.
Aa!
Aa, Yağız değil mi? <laughs> Aa, dur bir dakika geliyorum kanka, ver bir. Aşkım senin metroda ne işin var beyim?
Hiç hoşlandığım bir şey. Hiç hoşlanmam.
Aşkım Yağız Dilbaz.
Hiç hoşlanmam kanka, yapmayın.
Hocam bir fotoğraf çekinebilir miyiz?
Vallahi ben utanırım ya. Gerçekten utanıyorum.
<laughs> Utanıyor musun?
Vallahi ya.
Oğlum sen nasıl konser vereceksin?
Kanka poz ver hadi, Yağız Dilbaz'ı bir daha bulamayız.
Konser veriyorum ben kanka da. Yani bunu veremiyorum.
Arkadaşlar.
Kanka çok yakınlaştırma. Ses böyle pat.
Arkadaşlar bugün Yağız sınava gitti. On kaç? On buçuk bile değil. Dokuz buçuktan bu yana eşek gibi bekledim bunu. Bekliyorum bekliyorum, bu sınavdan çıkmıyor. Sonra bununla konuşuyorum.
Bir de benimle konuştu. Ben de bira içtim.
Bu da bira içiyordu. Sonra Artin'e yazdım. Dedim ki Yağız ya sınavda uyuduysa ve bir on beşe kadar beni bekletirse. Onun korkusuyla güneşin alnında bekledim. Hiç de mutlu değilim ama olsun. Beyim için her şey değer.
Saçım nasıl?
Oh.
<laughs> Ne oldu, korktum.
Şu şey.
Tasmayı takmış. Tasma mı taktın kanka? Kanka hani yarısını verecektin bana ya?
Neredeyiz çocuk yazık.
Nasıl güzel ama. <laughs>
Kaç lira?
Evleniyor muyuz?
Sen ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
<laughs> İzmir bombasını.
İzmir bombası.
Neredeyiz açık kanka yazık. Artık
Ama çok az ver kanka.
Daha vereceğim ye, akıyor diye.
Yani harbi şaka yapıyorum.
şu an yemem güzel açık. Ne güzel ya.
Mutlusun yani. Son kararım mı?
Son kararım.
Beni ne kadar seviyorsun?
Konu ne?
Çok fazlası.
Onun üzerinden?
Dokuz.
Beni ne kadar seviyorsun?
Beni ara sıra sinirlendiriyorsun.
Kanka yani geleceğin olduğu için birazcık
Öyle mi? Sen gör sinirim.
Tamam.
seviyorum. Yoksa sevmezdim. Ha, teşekkür ederim.
On on.
Var mı? Var var. Yok. Bir şöyle bir böyle. bir iki üç deyince. bir iki üç. Gelsin getirsene al. Tekrardan tekrardan.
Ne amına?
bir iki üç. Vallahi amına koyayım. Gerçek hızlı üç deyince getir direkt amına koyayım. Allah ya. bir iki üç. Bu sefer bu getir. Getirsene.
Hadi oğlum durağa geldik.
bir iki üç. bir iki üç. Tamam, ben diyorum koru. Çak. Evet.
Evet. İşte bu be.
Evet, şimdi işte bu be, işte bu.
İşte bu. Ya. Ya. Aa.
Yeah.
Gördünüz değil mi hareketini? Sonra niye Ya.
Yeah. Yeah.
Ya.
Hareketlerini bırakın ya. Sokağına.
Arkadaşlar tutturdum koru dedi.
Sen yiyeceğin tribi düşün birazdan Yağız Dilbaz. Yürür müsün?
Ne yaptın kardeş? Akeda.
Merhabalar.
Ne yaptın güzel?
Şey, Yağız Dilbaz. Muti.
Kafama vuracaksın sandım lan.
Şey nerede la pas? Ben onu görmedim.
Burada kimse sana çarpmaz. Ama üstlerine yürürsen anana küfrederler.
Arkadaşlar Red Bull'la atıyoruz ama sıradan yardımcı olacağız. Sıraya geçerseniz.
Buraya geçiyoruz sadece. Oysa ki influencer'dık biz.
Yapacak şey yok. Burada herkes onun gibi şey. Çıkar oğlum çıkar. Antalya burası.
Ben hiç açmadım.
Çıkar kanka, üstünü çıkar.
Bunlar niye cıbıl böyle?
Bugün e, bilmiyorum bir yerdeyiz de sadece Red Bull var diye gel.
Red Bull'un Koru Park'ta Red Bull'un etkinliğindeyiz. Event'e geldik.
Evet.
Artin sağ olsun hayatımı. <laughs> Konuşun arkadaşlar.
Vlog çekiyoruz arkadaşlar. Kanka sen de gideceksin süreceksin ha.
Hiç skate parka gelmedin mi yani hayatında? Ben buralarda yokum, bu alanda yokum.
Ben de bilmiyorum ama eskiden sürürdüm.
Red Bull event hakkında ne düşünüyorsun? on üzerinden yedi buçuk bence. Bak şimdi kanka ne yapacağım?
Arzu öldürüyor beni ya. Ne yaptın? İyi, sen ne yaptın?
Ne zaman maviye boyuyorlar?
Ben de mavi bak.
Söyle.
Arkadaşlar yüz bin beğeni de Artin saçını maviye boyuyor.
Ne oldu, ne oldu?
Maviye boyuyoruz.
yüz bin, yüz bin beğeni olsun, yüz bin beğeni olsun, saçımı maviye boyuyorum.
Aa! Ya ne oldu ya?
Lafımda. Arkadaşlar bu vlog yüz bin fazla olur bu vlog için. Ee, ne kadar? Arkadaşlar bu video e, e, abartma.
elli bin.
beş bin beğeni olsun.
Oha sen de.
beş beş bin.
Dur dur tam. Hayır kanka beş bin de olmasın. Yaptırırım ben onu.
Ben geliyorum, bir zencinin yanındayım.
Tamam.
Aşkım ben geliyorum.
on bin olsun kanka, ben sana yaptım. on bin de mavi.
Yavrum ben geliyorum.
Tamam, on bin beğeni olsun, tamam mı? Saçımı maviye boyayacağım.
Saç mavi. Yanar. Yemin et.
Yemin ederim.
Yapmayan TikTok'ta seni rezil ederim.
Yapma. Tamam. Red Bull. <laughs> Çak.
Ben...
Era yedi Dripnik Lucas Vazquez yanlar ustura Cano Tazkes Nötron.
Para para bu.
Hala sözlerimi ezberlemek.
Bu arada.
On
on bin sen beni hatırlamazsın ya.
seven, eight.
Skate'ler.
Öyle mi yapıyorsun?
Üç ayak oynuyoruz kanka.
Kanka onun kaderi öyle, boş ver.
Abi diyorum ya kanka, geçen seneki etkinlikte ben yoktum. Normalde böyle olmuyor. Çok beraberlik var. Ve biraz kötü yani, ucube kanka.
Öğreniyor musun? Ne yapıyorsun?
Yok izliyorum, merak ettim aşkım.
Gel kanka şuraya çökelim. He. Artin uyup bir yerlere geliyor zaman koyayım. Hep başımıza iş açıyor. Ben bu arada Artin'i seviyorum. Anlık. Of iyi döndürdü.
Kaç yıldır sürüyor? beş.
Kaç yaşındasın diye bir Odallama kanka.
Kaç yaşındasın? on yaşından beri. Helal lan sana.
Metro girişinde var ileride.
Ya biz Dikmen'den çıkamıyoruz diye.
Bacım fotoğraf çekme yeteneklerin iyi midir? Ben çörekleniyorum kay. Go go go.
Babacığım. Bir de video patlat. Video patlat bir de. Hangisi daha iyi çıkıyorsa kafana göre.
Kanka Eylül benim en yakın kız arkadaşım.
<laughs> Tamam. Adamsın bacım.
Merhaba.
Olabiliyorsun. Kıllarım çıkıyor ayol. Şöyle.
Bütün iş yaptıklarım
Oha çok iyi çıkmış lan.
Eylül Yağız da ben dedim ya bir tane daha ofisimiz var hani oraya gidebiliyoruz.
Red Bull içmeyi seviyormuş. Biz event'e geldik ama. Neyler?
Zaten depresyondaydım. Buraya geldim yine depresyona girdim. Neden kaykay kayamıyorum diye şimdi.
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
Vay vay. İyi, sen ne yapıyorsun? Planlıyor. Bizim Muti arkadaş, tamam mı? Ben biz hemen bir çekim yapacağız, geleceğiz. Tamam mı? Artin hadi. Bizim her şeyimiz orada kaldı. Niye?
Muti var Muti.
E, söyledin değil mi?
Oy kuzen, ben hayatımda ilk defa böyle bir ortama geliyorum.
Ya sağ olsunlar kanka.
İlk defa böyle bir...
Beni burada severler. Aynen kanka bunların yanında ortamına girdiğim daha on üç on dört yaşındaydım.
Evet, bura trainer training yeri.
Onlardan beri hep beraber.
Sen en iyi sen değil misin? Bence sensin.
Kanka ben
I'm sorry, I'm uh, living from London.
sen sağ ayağını kullan, sol ayağını.
Bak.
Hareketiniz var kuzen. Onu gördüm. Eşek.
Ben şimdi sana o kadar kısa eğitim vereceğim ki öğrenin.
Eşek geçme.
Kanka yani
Nasıl
Kanka bu ne?
sağ mı sol mu?
sürdüm ben?
Ana ayağın hangisi?
Oğlum sen nasıl yaptın lan?
Kanka ben eskiden sürüyordum amına koyayım.
Yok kanka, bunda durulmaz ki.
Sen, sen bana bırak. Ha, ana ayağın hangisi kanka?
Benim, benim mal sanıyorlar ama
Sağ kuzen.
Öyle sana senin için sağ mı?
öyle değil arkadaşlar.
Kanka bak sağ ayağının dört tane vida var ya.
Oğlum ben vlog çekiyorum lan.
Dört vidayı biraz ortalı şekilde düz koy kanka bak. Düz koyman lazım. Yan koyarsan çünkü dengenin otomatikman bozulacak.
Tamam.
Kaykayın ama amacı dengedir.
Niye yapış?
Dengeni ayarlarsan kaykayı zaten yapmışsın. Ayağını
Buraları şey yapma da ben biliyormuşum gibi olsun.
kanka ayağını o vidayı şöyle ortala. Ne çok öne, öne giderse çünkü dengenle arkası kalkar düşersin.
Tamam.
Ortaya koyacaksın, arkadan da ayarlayacaksın.
Arka çok ortada olursa bu sefer arka ayağını da koyduğunda önü kalkacak.
Tamam.
Vidaları orta.
Ananı sikeyim. Bu ne kanka?
İşte onun sebebi helal.
Gel sağ.
Zaten.
Aşkım sen ne yapıyorsun ya?
Yenge senden iyi kardeş.
Ne yapıyor oğlum?
Ya düşecek. Vallahi düşer Yağız'ın dengeli.
Ananı sikeyim.
İşte bak onu diyorum, çok arkada olursa dengen kayar.
Kuzen bir dakika. Bir saniye. Oğlum ben bu kolaymış gibi duruyor lan.
Kanka kendine emin ol. Gitmeden önce bir kaykayın üstüne çık. Ben tutuyorum, kaykay öne gitmeyecek zaten.
Kanka çok öne gidiyor.
Yok. İşte normalde dengenin den, çık üstüne bir kaykayın dengesini tart.
Kaykayda bir sıkıntı var. Ben iyiyim de.
Ben tutuyorum şu an kaykay gitmeyecek zaten senin. Bir ileri geri yap şu öne, yani şey olarak. Bir ileri bir geri yap. Kaykayın dengesi.
Kanka bu ne amına koy. Tamam şu an iyi kanka dengesi.
Denge muhabbeti bunun.
Oğlum bu neymiş lan böyle?
İyi. Kanka seni zaten dövmem. <laughs>
Ben... Bravo oğlum. Bravo. Bravo. Ya siktir. E, iyiydi kanka bu arada.
İyi de iyi de.
Onu yapıyorum şimdi. Bu arada ben artistik yapıyorum öyle.
Ama ne kadar sert tutup ayağını da sürtersen normal şimdi birlikte kaykay düşüyor ve
Ha.
Halledeceğiz şimdi.
kalkıyor.
Şöyle değil mi?
Kanka dur ya ya ya
Ya şöyle yapıyorlar, ters çeviriyorlar. Ayağınla ters çevirince yukarı doğru mu bir şey atıyorlar?
yok dur göstereceğim şimdi.
Tamam.
Ya biz versin ama ya zaten bir şey göstereceğim ya.
Dur kanka bir dakika. Son bir tane daha geleyim şuraya.
Bir düşüyormuş. Süper olur. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben git. <laughs>
Hayat şaşırtır hep zaten.
Orada bir şey dedin sen. Düşme düşme dedim. Seni git. Kanka.
Nazar değil, nazar değil, yok yok nazar değil.
En son zaten üstündeydi ama girmedim, fark ettim ki girmedim.
Oğlum. <laughs> Ne oluyor?
Ezeyim mi lan seni?
Sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Geliyor geliyor. Vay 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 vay.
Vay vay.
Senin de rakibim oldu.
Ben de ben kaymakta iyi değilim zaten kuzen. Öyle iddialarım yok.